Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhsin Alper. Babamla WhatsApp'ta ekran paylaştık. Ve kendi PUBG Mobile hesabımı tanıtacağım. Şimdi envanterime giriyorum. Bu kıyafetim var. Futbol şeyinden kalma. Bunun adını bilmiyorum. Cyborg'un intikamımız. C6 S16 setimiz.
Evet.
C5 S15 setimiz. Doktor takımıymış.
Kasap takımı.
Gaddar işkence setimiz. C5 S14 setimiz. C5 S13 setimiz. İskelet kostümü. C4 S12 seti. Usta dövüşçü seti. Çılgın sürücü seti. <clears throat> C3 S9 seti. 8. sezon giysisi.
Aynen. Şimdi
Siber kabile giysisi.
kısaca bir şey söyleyeceğim.
Deneyimli emektar seti Lorenzo.
Muhsin Alper kısaca bir şey söyleyecek. Burada bu kıyafetim var, bu kıyafetim var diye gösterirsek daha güzel olur.
Şöyle.
Çünkü kodları söylemeye gerek yok ama çok envanterinde elbisen varmış. Yani gardırobun doluymuş.
Evet.
Bende bu kadar kıyafet yok. Evet, devam edelim.
Zaten bak altta yazıyor. Orta altta adı yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Deneyimli emektar seti Lorenzo.
Evet, devam ediyoruz.
Bu var.
Gayet güzel, şık bir tasarım.
Bu var.
Karateci amca.
Bunu biraz seviyorum.
Evet. Bu da köylü amca.
Bu <laughs> evet. Bu var.
Bu da robotçu amca.
Yazıyor zaten. Sevmiyorum. Hatta bunu tamamladım bile. Bir saniye.
Ne yaptı mesela buna?
Ben şunu tamamlamıştım. Geçelim.
Bu muymuş? Sonra bir de şeyi bu. Evet, ben bunu tamamladım.
Gayet güzel. Daha daha farklı ve daha güzel bir şekil aldı.
Böyle. Bir de bunları da tamamladım.
He. Bu da çılgın çocuk. Oyun parkına gidecekmiş, yolu şaşırmış, savaşa girmiş. Bu da spor yapmaya gidiyormuş. Sonra bir yerden silah bulmuş. Savaşa katılmış.
Evet. Neredeydik?
Neredeydik?
Şuradaydık.
Bakalım. Evet, değiştirelim. Oğlum bu erkeklere kadın kıyafeti <laughs> giydirme. Evet, devam edelim. Askerimizin kafasına güzel bir şapka koyalım.
Bu Lorenzo'nun şeyi nerede? Şapkası nerede ya?
Lorenzo. Bak güzel oldu. Gözünün önünde gölgelik olur. Kafasına da güneş geçmez. Değil mi yavrum?
Evet.
Gayet güzel. Evet, devam edelim babacığım. Elbiselerimizi bitirdikten sonra diğer envanterlere.
Şurada
Evet, Türk bayraklı formayı göremedik.
bayrağı var. Bu var. Gezgin seti.
Bir dakika, bir dakika. Türk bayraklı formayı bir gösterebilir misin?
Baba bak şun, ben diğer şeyi taktığım için
He. Heh, tamam.
yüklüye.
Tamam. Çok güzel. Harika.
Bu da futbolcu seti.
Amerikan futbolu.
Evet. Bu kız şeyi. Kıyafeti. Bunu bilmiyorum. Bunu seviyorum ya. Bu çok güzel. Değil mi?
Ya bayanlar için güzel gözüküyor. Doğrudur.
Evet. Bunu hiç sevmiyorum ya.
Ne yapmaya çalıştığı bile belli değil. Evet, devam edelim.
Evet, bu da kötü. Bu da güzel aslında. Çok kötü değil.
Aynen. Bu da bornoz.
Bornoz Bornoz.
Bornozunu giymiş. Gelmiş savaşa gireceğim diyor. Ya biraz akıllı ol kardeşim.
16. sezon setiymiş bu da.
Evet.
Bunu da giyiyordum.
Aynen hatırlıyorum.
Yani mi? Bu ne?
Bu da kasap.
He. Bak bunu da ben ilk başlarda giyiyordum. İlk başladığımda.
Evet. Evet hatırlıyorum. Evet. Buradan çıkalım. Başka bize göstermek istediğim envanterini mi göstereceksin?
Bekle.
Silahlarını mı göstereceksin? Ne göstereceksin babacığım?
Benim şeyim nerede? Lan giysene. Karakterlerden de iki tane var.
Evet.
Bir Lorenzo, Victor.
Aynen. Gayet güzel bir
Gösterelim.
3 tane kask, 4 tane kaskım var. Gayet güzel.
Bu güzel ya. Çok güzel.
Bu da güzel. Çok güzel.
Bu baba, sence bu mu? Yoksa bu mu?
2 numara sarılı.
Şu an giydiğim mi?
Hayır, diğeri.
Panda. He. Ben ikisini de çok seviyorum.
Evet. Ya ikisi de çok güzel de ne bileyim sarı biraz daha hoşuma gitti.
Tamam. Yorumlara yazın bu arada en sevdiğinizi.
Aynen arkadaşlar.
Şapkalarda.
Bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Ay şapka demişim. Pas.
Şapkalarda da baya bir şapkam var yavrum. 1, 2,
Kurbağa var. Asihi sorusu.
3.
Onları başlığı. Uçmuş şapka. Bombacı şapkası. Bombacı mülahim şapkası.
<laughs>
Balıkçı şapkası. Korsan bandanası. Uzun şapkası.
Kovboy şapkası.
Bu var.
Doktor şapkası.
Bu var.
Doktor başladı.
Bunu seviyorum. Bunu seviyorum.
Aynen.
Bu çok güzel.
Tatlı.
Bu da köpek balığı şapkası. Bunu ben ilk kombin yaptığımda falan giymiştim galiba.
Aynen ben öyle hatırlıyorum.
Evet. İlk kombin yaptığımda bunu şapka olarak giymiştim. Köpek balığı şapkası.
Evet.
Bir saniye.
Bu arada istek atanların da çok. Oyuna gel, oyuna gel Muhsin Alper. Evet, Muhsin Alper hemen oradan yazıyor. Diyor ki arkadaşlar, kardeşler bakın ben müsait değilim. Efendim.
Efendim video çekiyoruz arkadaşlar. Yani bak arkadaşlar işte ekran paylaşımının da böyle güzellikleri var. Ekranda ne oluyorsa hepsini görebiliyoruz. Halo. Muhsin Alper.
Köpek balığı şapkası var. Efendim.
Tamam. Evet, biraz hızlandıralım yavrum. Arkadaşlar gerçekten Muhsin Alper'in
Tamam. İki tane şapkam var.
envanterine bayıldım. Gerçekten çok emek vermiş ve hepsini biriktirmiş. Kendisini tebrik ediyorum.
Bu da güzel.
Çok güzel. Amerikan futbol oyuncusunun şapkası.
Döner şapkası bak.
Evet.
Neresi? Bak.
Futbolcu.
Bunun altı da var.
Heh.
Bak.
Aynen. Koruyucu ekipmanları var yani.
Evet.
Tamam babacığım.
Ha bak. Şu an arkasında 15 görünüyor. Ama şu an görünmüyor. Şu an görünüyor. Gördün mü bak.
Evet. Arkadaşlar şuradan bahsediyor.
Şu an görünmüyor.
Pardon.
Şu an görünüyor, şu an görünmüyor.
O ışıkla alakalı bir durumdur. Yani onu o şekilde ayarlamışlardır. Evet. Evet Muhsin Alper. Sendeyiz yavrum.
Daha bitmedi baba.
Tamam. O zaman biraz hızlandıralım. Arkadaşlarımız da sıkılmasınlar.
Var. Bu var. Bu var.
Fes.
Pastası. Bu var. Bu var.
Çok güzel. Çok güzel.
Türk bayrağı şapkası. Bunu ne zaman aldım ya ben? Dövüşçü kız. Askeri şapka. Babamda da vardı. Babamın kombininde.
Evet.
Mavi dizi şapkası.
Arkadaşlar ufak bir bağlantı hatası yaşıyoruz şu an. Ama Muhsin Alper'in geleceğine inanıyorum.
Baba.
Arkadaşlar Muhsin Alper geldi. Evet Muhsin Alper, sendeyiz yavrum. Burada videomuzu kapatırken arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Baba daha bitmedi baba.
Ama bak.
Ha, ne kadar sürer?
Ne?
Bitirmemiz lazım. 12 dakika oldu.
Ne zaman 12 dakika oldu ya?
Evet
Kırmızı DJ şapkası. Askeri bere. Askeri bere.
yan bere. Yan bere, yün bere, kep şapka.
Korsan bandanası. Bere. Hırsız beresi. Eski beyzbol kepi. Siyah. Bunu, bunu ne zaman aldın?
Evet.
Bunda bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var.
Baya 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 baya
Biraz hızlandırıyorum. Bu var. Bu neyse artık. Bu var. Bu var. Bu güzel.
aksesuar. Evet. Bunun benim gerçek hayatta da o gözlükten bende var.
Bu var. Bu var. Bu var. Evet. Bu var. Gözlükse serseri gözlüğü.
<laughs> Öyle mi yazıyor?
Evet.
Nice.
Hayalet atkısı. Dikenli muhafız maskesi. Baliski maske. İkinci sezon taktik maskesi. Koruyucu maske. Bu var. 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 Bu var.
Gerçekten çok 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 güzel aksesuarlarım var.
Bu var. Bu var.
Envanterim vesaire.
Gaz maskem var.
Evet, harika.
Bunu hiç kimse kullanmaz. Bunu botlar çok kullanıyor değil mi baba?
Aynen. Aynen, ben de çok gördüm onu.
Bunu da metroda kullanıyorlar genelde.
Gaz saldırısı ya da kimyasal bir saldırı olduğunda kullanılıyor.
Evet.
Evet.
Çantalarda da çok bir şey yok. Bu var. Bu var. Bak bu çok güzel.
Çok güzel. Çok çok kullanışlı, evet.
Ben bunu çok seviyorum. Bu da güzel.
Bunun da şekli güzel.
Bu da güzel. Bu normal.
25 numara. Bu normal belediye dağıtıyormuş gibi çanta ya.
Aynen. Askeri çanta gibi.
Aynen.
Altlarında bu var. Üstü neden çıkardı bu? Neyse. Bu var.
Hava sıcakmış.
Bu var. Bu var.
Pantolonlarına bakıyoruz Muhsin Alper'in.
Var. Bunu seviyorum. Bu güzel gidiyor her kombine. Bu da her kombine güzel gidiyor. Bu ne Allah Allah ya.
Bu nereden girdi? <laughs>
Bu var. Bu da her kombine gidiyor.
Aynen. İptal et.
Bekle.
İptal et.
Bu nasıl kombin ya? Kombin yaptım kendime. Bu var. Bu var.
Güzel.
Setini tamamen bitirmişliğim var. Bu var. Bu var. Bu var.
O da çok güzel.
Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bu.
Harika.
Bu. Bu. Bu.
Bu.
Bu. Baba bunu belediye dağıtıyor.
<laughs> Aynen. Aynen.
Bir de bu var. Kot pantolon.
Evet. Birazcık paçaları geniş. Güzel. Çok güzel.
Ayakkabılar. Bu var. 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 Bu var.
Babacım senin de 85 çeşit 100 çeşit ayakkabın varmış kardeşim.
Bu var. Altın şey var. Bu var.
Bu nasıl ayakkabı ya?
Bu var. Bu var. Bu var. Bu daha yeni yüklendi. <clears throat> Bu var. Bu var.
Son olarak da şu var.
Bunu botlar kullanıyor. Bu var.
Evet. Çok güzelmiş.
De silah sandığına bakalım. Bu ikisi var. Bu var. Ya da şöyle bakalım. Bunlar var. Bunlar var.
Gayet güzel tabanca silahlar.
Şu SKS çok güzel değil mi? Sağ alttaki.
Evet. Evet. Harika.
Ben çok seviyorum.
Harika. Evet Muhsin Alper. Tanıtım videomuz burada şimdilik sona eriyor. Muhsin Alper kendine birazcık daha baktığında daha hoşuna giden şeyler olursa onun için de ekstra bir video gelebilir. Evet, sendeyiz Muhsin Alper. Muhsin Alper.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Baştan baştan sesin kesildi.
Hoşçakalın. Ne?
Evet, sendeyiz Muhsin Alper. Güzelce, yavaşça arkadaşlarımıza bir hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm yapıp yorum yazmayı unutmayın. Yazmasanız da olur.
Canınız sağ olsun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.